Herkese merhabalar. Seni üzen kişi neler hissediyor? Evet, şöyle baktığımızda bu kişi seninle dengeli bir ilişki yaşamak istediğini görüyorum ve e, şu anda üçüncü konularda gerçekten de yenik düşmüş ve e, yenik düşmesiyle beraber derin yaralar almış. Belki bu problemleri sen, seninle yaşadı ya da üçüncü kişilerle e, bu savaşı verdi. Ama artık e, son değneğim kalsa bile o değneği başkası için değil senin için kullanacağım dediğini görüyorum. Bu kişi sizin için tekrardan savaşmak isteyecek arkadaşlar. Sizi tekrardan kazanmak istiyor. O kırdığı kalbi tekrardan telafi etmek istediğini görüyorum. Çünkü o dengeyi başka bir yerde yakalayamamış. Siz onun için e, aynı bir melek gibisiniz. E, sizi o kadar dengede görüyor ki e, sizde bir uyum var, bir ahenk var ve bu insan buna resmen aşık. Bu insan size en gerçekçi, en özel duygularıyla gelecek arkadaşlar. Elinde bir kupa var görüyorsunuz ki. Bu beyaz atlı prens e, ne kadar yorgun olsa da, ne kadar sizi üzdüyse de size kendisini affettirecek. Çünkü reddedemeyeceğiniz bir kupa asıyla geliyor. Bu sizin hayal ettiğiniz teklif olabilir arkadaşlar. E, tam olarak ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama e, bence bu kişiye bir evet demenizi öneririm. E, çünkü bu kişi e, üçüncü enerjiyle gelmiyor arkadaşlar. Kupa şövalyesi çok özel, gerçekten de sevdiğim bir kart. Ve hele ki yanında kupa ası zaten net bize cevabı yapıştırıyor. Ve burada kupa şövalyesi ve kupa ası ki en önemlisi denge bize gerçekten de çok özel üçlüyü gösteriyor. Ve burada çok güzel bir ilişki bir üst seviyeye taşınabilir. Bu kişiyi affetmek size kalmış ama bence bir şans verin derim.